Sayfalarınız içinde kullanacağınız resimler her zaman için hazır olmayabilir. Gerçek resimler gelene kadar onların yerini tutacak yer tutuculara ihtiyacımız olabilir. Bu durumlarda Dreamweaver içerisindeki Image Placeholder resim yer tutucudan yararlanabiliriz. Resim yer tutucuyu eklemek istediğiniz alana tıklayıp Insert panelinden Images menüsü altında Image Placeholder'ı seçip eklemek istediğiniz resim yer tutucunun ismini, boyutunu, rengini ve alternatif metnini yazıp OK butonuna basabilirsiniz. Bu işlem sonrasında tarayıcı içerisinde bu alan kırık linkli bir resim olarak gözükecektir. Daha sonra isterseniz bu resim yer tutucunun yerine gerçek resmi koyabilir. Ya da resim yer tutucuyu işaretledikten sonra özellikler denetçisinde Create butonuna basarak varsayılan resim istemci içerisinde bu alana uygun bir resim oluşturabilirsiniz. Gerçek resim geldiğinde bu alanı gerçek resimle değiştirmek için alan üzerine çift tıklamanız ve koymak istediğiniz resmi, resmi seçmeniz yeterli olacaktır. Dreamweaver bunu sitemizin içine kopyalayıp e, kop, isteyip istemediğimizi soracak kopyalamayı. Kaydet butonuna bastığım anda seçmiş olduğumuz resim sayfamızın içine yerleştirilmiş olacak. Tarayıcıdan izlediğimizde resim yer tutucunun yerine seçmiş olduğumuz bu resmin yerleştiğini görebilirsiniz.